Kardeşler herkese selamlar. Şimdi ÖSYM sorularının ikincisine geldik. Buradaysa 2023 ve 2024 sorularının birebir benzerlerini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Seloş, hazır mısın bebeğim?
Hazırım.
O zaman başlayalım. Bir otogara birbirinin ardı sıra Z, V, Y, L, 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 T otobüsleri geliyorlar. Bunlar birbirleri ardına varıp daha sonra birbirleri ardına hareket ediyorlar. He. Varış ve hareket etme durumları var. Ve varış hareket sıralarına ilişkin şunlar biliniyor. Sıralama, varma, hareket etme durumları, bir de firmalar. Tabloyu nereden kuracağız?
Sıralamadan.
Güzel. Kaça kadar sıralayacağız? Kaç tane otobüsümüz var? Bakalım.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, zeka fışkırıyor. Fıçık fıçık. O zaman gel. 1, 2, 3, 6, 7. Bakın. İster inanın, ister inanmayın. Kardeşlerim, öğrettiğim tabloyla şu an ÖSYM'yi çözüyorum. 2016'dan itibaren istediğiniz kpss sorusunu açın. 24 dahil hepsini çözün. Bakalım aynı tabloyla mı çözüyor? Zaten birebir aynısı, onu anlatıyorum. Peki ben otobüsler gittikten sonra elimizde ne kaldı? Varma, hareket etme durumları. Doğru mu? Tabloyu hemen ikiye bölüyorum. Buraya varış diyorum. Aşağıya da hareket etme durumları diyorum. Otobüsleri de zaten içeriye atacağız. O zaman hadi başlayalım kardeşler. Şimdi diyor ki her firmaya ait birer otobüs otogara varmış ve hareket etmiştir. Yani olayımız şu. Her otobüsten elimizde iki tane var. Z, Y, X, W ve U, T. Yani her bir otobüsten iki tane olacak. Niye hocam? Çünkü her otobüs hem varış hem de hareket etme durumundalar. O yüzden iki tane. Aynı tabloya ikişer tane yazacağımız gibi. Gel. Varış ve hareket etme sıraları aynı olan tek otobüs dördüncü sırada varıp hareket eden Y firması. O zaman geldim. Y otobüsü hem 4 numarada otogara varıyor hem de 4 numarada otogardan hareket ediyor. O zaman Y otobüsünü ben ne yapıyorum bir tane? Siliyorum. Gitti. Devam. Diyor ki X ve U firmalarının otobüsleri art arda varıp art arda hareket etmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Gel. X, diğeri neydi Seloş?
U.
U firmaları art arda hareket edip art arda varacak. Her iki yere de yazacağız. Ama bunlar Yer değişebilir. Kimin önce kimin sonra olduğunu bilmiyoruz. Aynı videolarda öğrendiğimiz gibi. Devam. Son sırada varan otobüs ilk sırada hareket ediyor. Hangi otobüs olduğunu biliyor muyuz? O zaman gel simgeleştireceğiz. Son sırada varan, otogara varan otobüs, gel oraya, gel oraya. İlk sırada hareket ediyor. Son sırada varan otobüs ilk sırada hareket ediyor. Simgeleştirdik. Devam. W firmasının otobüsü ikinci sırada hareket etmiştir. Hadi yazalım. Hareket etmeye geliyoruz ve W'yi yazıyoruz. Yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Hareket, bak şuraya şöyle diyelim hatta. Şuraya varış diyeyim ben. Şuraya hareket etme diyeyim. Tamam mı? Şuraya da bir silelim. Kafa karıştırmasın. Yukarıdan zaten yapacağımızı yaptık. Alacağımızı da aldık. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Oraya bir götürelim. Şöyle. Şurası kafa karıştırmasın. Burayla bizim bir işimiz kalmadı artık. Şimdi burada W hareket etmiş değil mi? Geliyorum. W'yi hareket etme yerinden siliyorum. Buraya kadar bir sorun yok. Geldim. T firmasının otobüsü varışından bir önceki sırada hareket etmiştir. He, bak burası önemli. Adam ne diyor? T firmasının otobüsü varışından bir önceki sırada hareket etmiştir. Bak varış yukarıdaydı değil mi? Bir önceki sırada hareket etmiştir. Yani ahanda şöyle. Ben bunu nereye yazabilirim şu anda? Baktığın zaman. Bak varışından bir önceki.
5 6'ya.
Şimdi kafam karıştı hocam. Bir sürü varacağı yer var değil mi? Ama biz bunu direkt yazmayacağız. Niye? Son bir öncülümüz daha var. Lego varsa direkt atmayacağız. İşte rakipler bu hatayı yaptılar. Çaktın mı davayı? Niye? Boş, boş, boş. Şurayı okuyup ne demiştik? Tüm öncüller bittikten sonra içeri atacağız. İlk sırada varan otobüs üçüncü sırada hareket etmiş. İlk sırada varan otobüs üçüncü sırada hareket edecek. Simgeleştirdim. Tamam. Şimdi Seloş sana soruyorum. Legomuz bu. T ne dedi? Varışından bir önceki sırada hareket edecek. Yazamam.
Olmaz. Yazamam. Dolu. Yazamam. Zaten dolu. Yazamam. Dolu. Yazabileceğim tek yer aynen öyle.
5 6.
T, T. Bir tanem. Buradaki sorun neydi biliyor musun? Tabloyu böyle çizmedikleri sürece bu T'leri hiçbir tabloda yerine yerleştiremezler. Ve yanlış anlamayın olur. Burada kendini övmek, ego yapmak değil ama durum şu. Başka yayın evleri ya da başka sözel mantık anlatan hocalar ne yazık ki el altından birazcık laf dokunduruyorlar bana. Ben buradayım. 10 yıldır anlattığım tablo belli. 2023 aradan kaç yıl geçmiş? Aynı tabloyla ÖSYM'yi çözüyoruz. Peki ben de şunu soruyorum. Arkadaşlar herkesin YouTube'una, Instagram'ına girebilirsiniz. Peki soruyorum. Madem yaptığımız tablo eleştiriliyor ki ben bütün soruları aynı tabloyu çözüyorum. Neden sınavdan sonra hepiniz bu tabloyla çözdüğünüz soruyu? Videolarda bu tabloyu anlatmıyorsunuz. Ama hepiniz benim tablomu çözdünüz. Benim tablomu çözdün diyebiliyorum. Çünkü bu tabloyu ilk çizen ve mantığı ilk anlatan hoca benim ne yazık ki. Hadi başlayalım o zaman. Hocam geldim. Burada da ne yaptım? T'leri siliyorum. Çünkü gittiler. Peki Aker hocam döndüm buraya. Ben burada şunu anlamalıyım. Öncüller bitti. Her şeyi yerleştirdim. Değil mi? Elimde ne kaldı? X ve U. Hadi bunu da atalım bitsin. X ve U'yu varışta nereye atarım Seloş?
2 3'e mi?
1'e atamam. Bak aynı diyor çünkü.
Evet.
O zaman ne olacak? 2, 3. Yer değişebilir mi? Değişir. Burada nereye atarım Seloş? 6, 7.
6 7'ye.
Yer değişebilir mi?
Değişebilir.
Aynen öyle. Peki X'lerle U'ları da götürelim. Onları da yerleştirdik çünkü. Değil mi? Bak burada W, V kaldı varışta. Nereye gider?
1'e.
Emin misin?
Ama 1'e de gidemez. 5'e gidecek o zaman.
Aynen öyle. Neydi? W. Peki elimizde ne kaldı Cano? Z'ler, V'ler. O zaman şöyle alabilir mi? Z, Z, V, V.
Tam tersi de olur.
Aynen öyle. Şimdi oldu mu bir tane?
Oldu.
İşte mevzu bu. Mesela buradan bir tane soru çözelim. 2024'e bağlayacağım zaman kazanalım diye. Firmalardan hangilerinin otobüsleri son sırada hareket etmiş olabilir? Son sırada. Hangileri olabilirdi?
Z Olabilir.
Ya da bitti.
V olabilir.
Z veya V. Yani 1 ve 2.
Pardon. Hareket diyorsa X ve U.
Ha çok özür diliyorum. Biz varışa gittik. Hareket etme diyorsa ne olacak? X veya U. Yani yalnız 3. Özür dilerim. Ben varışa gitti kafam. İşte mevzumuz bu. Ve kardeşlerim olayımız şu. Şimdi arkamdaki soru, videonun ortasında küfür etmeyeceğim.
Biraz zaman tanıyalım bence Erdem Bey'e.
Erdem, sana en derin bilgilerimi <laughs> gönderiyorum. Şimdi gel. Kardeşlerim olayımız şu. Bak ben oraya geçmedim, o oraya geçiyor bak. Bak. Erdem Bey cevap verebilir misiniz bana? Erdem Bey cevap verme şansınız var mı?
Hocam tahtadasınız şu an, tahtaya geçtim. Akıllıya dokundunuz.
Ben şuradayım abi. Şu an ben buraya dönüyorum.
Şu an iki taraftasınız da. Bak orada da görünüyorsunuz.
Hayır abi ben buraya dönüyorum. Benim şu an benim göğüs memem nereye dönükse oraya al.
Orada da görünüyorsunuz.
Memem nereye dönük?
Bir numaralı kamera.
Teşekkür ederim. Mememe göre hareket et. Şimdi kardeşler sizden ricam şu. 2023 sorusunu açıyorsunuz. Benden sonra bir daha çözüyorsunuz. Takıldığınız yerde bakın. İşte bunlar kpss. 2019, 20, 21, 22, 23, 24. Bunları aynen bir daha kendiniz çözüyorsunuz. Okey. Şimdi döndüm. Şurayı bir temizliyorum. 2024'ü çözeceğim size. Yani çok çok benzerini çözeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada ekip yoruldu. Aslında biraz işin makarası. Çünkü şu an akşam saat 8.30 herhalde. Doğru mu?
Doğru. Tam da dışarı çıkıp kahve içmelik bir saat.
Seni gebertirim. Telefonun ekranı ekrana göster. Kaç olduğuna baksın kardeşler. Ben saati yaklaştırmayayım.
Bildirimleri kapatayım mı?
Saati göster kaç olduğunu. Tamam indir. Orada yıl yazmıyor değil mi? Ayın kaç olduğu yazıyor değil mi? Güzel. 1970'lerde. <laughs> Kardeşler, işin şakası bir tarafa, sabah 9'dan beri çekimdeyiz. Biz de yorulduk. Ama gelelim son sorumuzu çözelim. Evimize gidelim artık. Bu çocuğa da güne uyku saati geldi bak. Daha sütünü içecek, babası kucağına alacak, gazını çıkaracak, bu da osuracak, edecek, bunun bir sürü işi gücü var. Seni bütün Türkiye rezil edeceğim. Pislik. Evet, Instagram adresini veriyorum, yazın.
Hayır.
Selinay alt tire beyinfakiri.com. <laughs> Gel. Erdem'in Instagram'ını verebilir miyim?
O kendi alta ekler şimdi. <laughs>
Kendi zaten yazar, Allahsız kitapsız. Değil mi Erdem? Değil mi böyle bir şey?
Evet, evet hocam, ben zaten ekliyorum hep.
Senin Allah belanı vermesin.
Açıklamalarda bulabilirsiniz.
Evet, Erdem'in Instagram'ını veriyorum. Crazy Boys. Allah'ın belası nokta 32.
Crazy Girl.
<laughs> Crazy Girl. Ayıbon. <laughs> Şimdi gel. <clears throat> Erdem olsa beğenirdiniz. <laughs> Çünkü bu Erdem. Şimdi kanka olan gülme. <laughs> Sinirim bozuldu. Videoyu bir önce bitirebilir miyiz? Yoldan çıktık iyice. Lan belası. Ayşe, Burak. Ben akıl tahta diye imtihan ediliyorum bugün. Ayşe, Burak, Can, Deniz, Elif, Ferhat, Gülşah. Bu isimleri nereden uydurdum ben de bilmiyorum. 2024 sorusunun çakması bu. Öğrenciler kantinden belli bir sırada, bak sıralama var, inanılmaz. Meyve suyu ve çay alıyorlar. Çayı alan kesinlikle Celil abinin olur, ben onu söyleyeyim. Öğrencilerin satın aldıkları ürün ve alışveriş sıralamadan mı, içeceklerden mi, isimlerden mi? Tablo nereden bir tanem?
Sıralamadan.
Gerçekten senden bıktım biliyor musun? Sana lanet olsun. Hatırlat. Şu videolar bitince boynu vurduracağım senin. O zaman sıralamayı kaça kadar sıralayacağım ben?
7.
Bak tek tek saydı isimleri biliyor musun? <laughs> 7'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne diyoruz buna? Dırırı. Başımız ayrı oynuyor. Hes. Geldik. Ne var burada? İsimler, meyve suyu ve çay. O zaman neye böleceğiz? 2'ye. Ne diyoruz? İsimler altına ise ne diyeceğiz? İçecekler. Fena fena crazy girl. Daisy girl. Gel. Ne var? Kim aradı? Babaannem mi? Kim o? Bakayım. Kur'an kursundan arkadaşım o benim. Fatiha'nın anlamını soruyor yine. <laughs> Abi, biliyorsun ben hep camide vakit geçiririm. Kur'an kursundan arkadaşım. Beraber geçen akşam Sübhaneke okuduk. Zikir matiği de aldık. Hu Allah, hu Allah. Neler bir göreceksin bizi. Fena. Zemzemleri de aldık. İçe içe zikir çektik. Sonra Erdem aradı. Hocam dedi bu akşamki dedi okumalarımız bitti mi dedi. Bitti Erdem. Erdem ne okumuştuk o gece biz? Hep beraber cemaat halinde. Ne okuduk?
İsmini bilmiyorum da güzel şeyler okuduk hocam.
İnşallah okuduğumuz şeyler <laughs> güzel. Çarpılacağız Allah, bir anda elektrikler gidiyormuş. Efendim hayatım. Efendim aşkım. Söyle bir tane. Söyle. Ha? Lan belası. Eline cüz verirsen camiye gönderirim yemin ediyorum. Herkes sadece bir ürün satın almış. Bak burası önemli. Çay alan kişi sayısı meyve suyu alandan fazladır. Çok mantıklı. O zaman gel. Şöyle çay diyelim. Şöyle meyve suyu diyelim. Neydi kuzum? Bir daha okuyak orayı. Erdem Bey gösterirse. Çay alan kişi sayısı meyve suyu alandan fazladır. O zaman çaya artı koyalım da anlayalım. Tamam mı bebeğim?
Birinci ve sonuncu kişiler aynı ürünü almış. Bilmediğimiz zaman ne yapıyorduk?
Simgeleştiriyoruz.
1 ve 7 aynı içecek. Bakın. Vallahi onu bunu bilmiyorum ama kimse kusura bakmasın. 20 videodur aynı şeyleri çiziyoruz. Aynı şeyleri yapıyoruz. Vallahi anlamamak imkansız ya. Bir şey belli değilse simgeleştir diyorum kanka. Üçüncü sırada alışveriş yapan Elif çay almış. Gel. Elif üçüncü sırada. Elif ne içmiş? Çay. O zaman gidiyoruz. Elif gitti. Devam. Deniz'den sonra alışveriş yapan Gülşah. Bak. Deniz'den sonra alışveriş yapan Gülşah. Hemen sonra dedik mi? Demedik. Ve aynı ürünü satın alıyorlar. Simgeleştir. Tamam. Sonra ne diyor bak. Ferhat'tan hemen önce Deniz. O zaman şuraya yapıştırdık. Doğru mu? Hemen sonra da Burak alışveriş yapmıştır. Ferhat'tan hemen önce Deniz. Ferhat'tan hemen sonra da kim varmış? Burak. O zaman bu dördünü nereye yazarız bir tane? Bir bak bakalım.
4, 5, 6, 7.
Aynen öyle. Şimdi orayı göster baba. Deniz, Ferhat, Burak ve Gülşah. Dön baba. D, F, B, G. Yazdık. Dönüyorum. İsimlerden de siliyorum. Deniz, Ferhat, Gülşah, Burak. Ne kaldı? Ayşe ile Can. O zaman şuraya Ayşe ve Can desem yer değiştirebilir mi bir tane? Değil mi? O zaman isimler komple gitti. Son öncül. Şuraya bir sileyim de son öncül gözüksün. İkinci sırada meyve suyu satılmış. Gel o zaman ikinci sıraya ne yazalım? Meyve suyu. Peki bir şey diyeceğim. Çay meyve suyundan fazla olacak değil mi?
Evet.
Değil mi bir tane? Kaç kişi var? 7. O zaman çay 1, meyve suyu 1. Peki o zaman bu ikisi ne olur sence?
Çay.
Çay olur değil mi otomatikmen? Çay, çay. Doğru mu? Meyve suyundan fazla olacaksa. Peki Aker hocam başka bir şey var mı orada? Başka hiçbir şey yok. Ama şunu biliyoruz. Deniz'le kim aynı içeceği içiyordu? Bak oraya. Deniz'le Gülşah aynı içeceği içiyordu. Gördün mü? O zaman Deniz'le ne olacak? Çay.
1, 2, 3, 4. O zaman burasını biliyor muyuz? Hayır. Meyve suyu da diyebiliriz. 3'e 4. Ama yazmayalım kalsın. Şimdi burayı iyi dinleyin. Deniz'le Gülşah aynı şeyi alıyordu. Burası aynı olacağına göre ve en çok da çay olduğuna göre ne olacak? Çay, çay. Çünkü şöyle olur bak. Meyve suyu, meyve suyu 2, meyve suyu 3. O zaman çay. Burası da meyve suyu olması lazım değil mi? Bunlar aynı olduğu durumda 1, 2, 3, 4 meyve suyu olur. Olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
O yüzden çay olacak.
Biz oranın çay olduğunu aslında Gülşah'la D'nin aynı olduğundan bağladık, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü bununla bu aynı olduğu için bir tane. Şimdi ben de onu söylüyorum. Diyelim ki burasını meyve suyu dedik. Fikren. Meyve suyu, meyve suyu 2. Bununla bu aynı mı?
Aynı.
3. Bununla da bu aynı mı?
Aynı.
4.
4'e 3 olur.
4'e 3 olur. Ama çay fazla dedi. O yüzden mecbur çay yazacağız. 1, 2. Bununla bu aynı olduğuna göre 3, 4. Kalan 3'ü de meyve suyu olsa çay yine meyve suyundan fazla. İşte sınavda öğrenci kardeşlerimiz bunu gözden kaçırdı. Orijinal soruda da sandviç ve tost diyor zaten. Çay meyve suyu yerine.
Deniz'le Gülşah'ın içeceklerinin aynı olduğunu yazmamız da çok önemli.
Aynı olduğundan çıkıyor tabii ki. İşte ben şunu söylemeye çalışıyorum. Cümlenin sonunu dikkatli okumazlarsa soru otomatikmen kaçıyor bir tane. Hadi gel soruları çözelim ve artık bitirelim. Sendeyim. Hangileri meyve suyu satın almış olabilir? Burak meyve suyu alabilir mi? Göster gelsin. Sen de olabilir.
Olabilir.
Can meyve suyu alabilir mi? Sen de?
Olabilir.
O olabilir. Deniz meyve suyu alabilir mi?
Olamaz.
Güzel. O zaman cevap 1 ve 2. Devam. Hangisi kesinlikle yanlıştır?
Ne oldu hocam?
Bakıyorum soruya geçiyorum diye. Uyuyorum diye bakıyorum ona. Allah'ın belası. Birinci sırada alışveriş yapan öğrenci çay almıştır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Dördüncü sırada alışveriş yapan öğrenci meyve suyu almıştır.
Hayır, çay aldı.
Bitti bu kadar. Diğer şıklara da bakalım mı?
Gerek yok hocam.
Sana ne bakacağım ben? Beşinci sırada alışveriş yapan meyve suyu almıştır. Bilmiyorum. Ard arda alışveriş yapan iki kişi meyve suyu almıştır. Bilmiyorum. Ard arda alışveriş yapan iki kişi çay almıştır. Sana ne? Bilmiyorum. Devam. <laughs> Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kesinlikle aynı ürünü satın almıştır? Soruyorum. Ayşe, Ferhat aynı mı? Bilmiyoruz ki. Kesinliği soruyorum. Cevap versene.
Bilmiyoruz.
Burak, Gülşah.
Bilmiyoruz.
Güzel. Can, Deniz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz mu?
Yer değiştirebilir.
Harikasın kız sen. Deniz, Elif.
Biliyoruz.
Güzel. Aferin kız. Devam. Meyve suyu satın alan 3 kişinin birinin Elif olduğu biliniyorsa. He, Meyve suyu alan 3 kişiden birinin Ayşe olduğu biliniyorsa, pardon Elif niye okudum ki? Ayşe olduğu biliniyorsa, o zaman Ayşe meyve suyu alıyorsa A ile C'nin yeri sabitlendi mi bir tane? Ayşe'nin meyve suyu aldığı durumda düzelttik soruya göre.
Bir şey daha öğrendik. 5 ve 6 da meyve suyuymuş.
Evet, 3 kişiden biri Ayşe ise o zaman 3'e çıkacak değil mi? Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Ah zeka. Hangisi doğrudur? Gülşah 6. sırada alışveriş yapmıştır.
7. de yaptı.
Deniz 5. sırada alışveriş yapmıştır.
4. de yaptı.
Can 1. sırada alışveriş yapmıştır.
Can birinci sırada alışveriş.
Harikasın. Bir sonraki soruya geçiyoruz, geçmiyoruz. Soru bitti. Ama bir soru daha olsaydı yine yer değişebilir. Meyve sularını bilmiyorum. Çünkü çay 5 de olabilir, 6 da olabilir. Yeter ki meyve suyundan fazla olsun. İşte 2023-2024 buydu. Kardeşlerim, benden bu kadar. <sighs> Dilim döndükçe anlattım. Hatta 4 tane de çıkmış soru örneği verdim. 19, 21, 23, 24. Birebir benzerleri. Yani öğrendiğimiz tabloyla tüm ÖSYM soruları çözülebiliyor. Şimdi bir video daha çekeceğim. O da 15 dakika falan sürecek. Son videomuz ve vedalaşacağız artık. Kaçıncı videoya girdiğimizi ben de bilmiyorum ama yorulduk. İki tane grafik sorusu göstereceğim. Sadece iki tane. Çünkü ÖSYM grafik sorusunu DGS ve ALES'te sordu. Belki burada da sorabilir. Hadi görüşürüz.